Canlarım selam. Sıfırdan TYT son 10 konu kampımızın geldik nihayet 12. gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Fonksiyonlar 3 ile hem birim hem sabit fonksiyonu seninle beraber içinden geçeceğiz. Her videonun altında ücretsiz PDF'ler seni bekliyor. Çıktı alıp günü gününe takip edip kendi kaynaklarından soru çözdükten sonra fonksiyonların adeta seninle beraber içinden geçeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop şöyle bir yeni fonksiyon türüne giriş yapıyoruz. Neymiş öğretmenim o arkadaşımız? Birim fonksiyon. Ne diyoruz bakalım. Tanım kümesindeki her elemanı kendisiyle eşleyen fonksiyona biz ne diyeceğiz? Birim fonksiyon, birim fonksiyon denir diyeceğiz. Peki alta in. F R'den R'ye fx eşittir. Bak burayı kaçırma. Fx eşittir x şeklinde gösterilir. Ayrıca birim fonksiyonu biz nasıl göstereceğiz bir de? X şeklinde de gösterebiliriz. Peki hocam bu doğru ne ya? Bu denklem, menklem, analitik düzlem. İşte bu fx eşittir x ne doğrusu aslında? Birinci açıortay doğrusu. Yani birim fonksiyon özelliğine f içeride a yazıyorsa ne diye çıkacak? A. İçeride f volkan yazıyorsa ne diye çıkmak zorunda cancağızlarım? Volkan diye çıkmak zorunda. Hemen bir örnek verelim. Beyinler pekişsin. F R'den R'ye tanımlı birim fonksiyondur. Toplamı kaçtır? F6 ne diye çıkacak cancağızım? 6. F eksi 3 ne diye çıkacak? Eksi 3. Bu ikisini sana zahmet bir topla diyor. Topladın, cevabımız ne oldu? 3 oldu. Hemen bir kesin bil noktasına geldik yine. Hadi bakalım dolduralım. Birim fonksiyon sorularında verilen fx eşittir nokta nokta x artı b ifadesinde x'in katsayısı daima ama daima ne olacak? 1 olacak. Diğer ifadelerin tamamı 0'a eşit olur. Örneğin demişiz. X kareli ifade olmaz. Bu ne olacak? 0. X'in katsayısı ne olmak zorunda birim fonksiyonda? 1. Sabit sayı ne olacak? 0. O zaman buradan k eksi 2 sıfırdan k'yı ne bulduk? 2. M artı 3 eşittir 1'den m'yi ne buldu cancağızım? Eksi 2. Eksi n artı 4 sıfırdan n'de ne bulmuş olacağız? 4. Şunları da boyayalım. Bir yerlere kaçmasınlar. Hemen gel benimle beraber örnek 28'e. F R'den R'ye tanımlı. Fx bla bla fonksiyonu ne fonksiyon diyor bana? Birim. Bir durdum. X'in katsayısının ne olması lazım? 1. Sabit ne olacak? 0. A artı 5 eşittir 1'den. A buradan nur topu gibine geldi. Eksi 4. B eksi 2 eşittir 0'dan. B'yi de ne buldu güzel kardeşim? 2.
Topladım, A artı B ne geldi buradan? Eksi 2 geldi. Şöyle boyayalım. Hemen geç. Hemen nereye hocam? Yan tarafa. Hop. Geldik 29'a. Ne diyor? Hemen boynunu koparalım sorunun. F R'den R'ye tanımlı. Tamam hocam. Fx artı 1. Mx kare artı x kare nx eksi x artı p birim fonksiyon. Bir dur. Bir dur, nefes al. Niye teacher? Sağ taraf düzenli değil yahu. Yani f x artı 1 bir dursun. Dikkat. Şurada ortak hangi harflerimiz var? Bak bir bak bak bilinmeyenlere x kare. O zaman orayı bir x kare parantezine aldın. M artı 1 artı. Kaçırma burayı. Burada kimler ortak? X'ler. Al x parantezine n eksi 1 artı bir de ne var? P var. Peki hocam bu arkadaş birim fonksiyon ise bura x artı 1 ise eşitliğin sağında ne olmasını istersin? X artı 1. O zaman x karenin katsayısı ne olacak kesinlikle? 0. X'in katsayısı ne olacak? 1. Sabit sayıda burada 1 varsa bu da ne olacak? 1. O zaman m artı 1 sıfırdan m'yi nur topu gibi eksi 1. N eksi 1 1'den n'yi 2. P'yi de ne bulduk cancağızım? 1. M artı n artı P'yi soruyor bana. Eksi 1 ile 1 gitti. M ile P cennete. Ne kaldı geriye kankam? 2 kaldı. Aha da boyayalım kaçmasın. Hemen indim nereye hocam? Örnek 30'a. F birim fonksiyon olmak üzere. Birim neydi öğretmenim? İçeride ne varsa hop dışarı çıkıyorum. O zaman FK ne diye çıkacak? K. Çıksın bakalım. F K artı K eşit K'nın karesi eksi 15. Ne arıyoruz ona da bakalım, bir bakmadık. K'nın alacağı en küçük değer. Burası ne oldu? 2K. Hop birim fonksiyonu ne diye çıkacak? 2K eşit K kare eksi 15. Hemen 2K'yı karşıya at. K kare eksi 2K eksi 15 oldu. Hop KK. Hop 5'e 3 eksi artıdan K eksi 5 çarpı K artı 3 eşittir 0'dan. K'nın buradan bir değeri 5. Diğer değerine gelecek. Eksi 3 ki benden neyi istiyordu zaten? En küçük değerini istiyordu. Hemen devam. Yıldırım Orduları komutanıyım ben. Gel bakayım benimle beraber. Ne olmuş hocam 31'de? Reel sayılarda tanımlı. F fonksiyon ne fonksiyon kankam? Yine birim fonksiyon. Oo hocam ortalık 56 yalnız ha, dikkat. Tamam öğretmenim, sıkıntı yok. Şimdi bir kere şu arkadaşı bir karşıya atalım. F x eksi 4 eşit m artı 2'nin x karesi var. Artı 2n eksi 7'nin x'i var. Eksi k artı diye geldi. Artı 1 eksi 1 diye geldi. Kaçırma. Burası x eksi 4 ise eşitliğin sağında ne olmasını isteriz biz? X eksi 4. Ne fonksiyon çünkü?
Yukarıya bak. Birim fonksiyon. O zaman x karenin katsayısı ne? 0. X'in katsayısına dikkat et. Burada ne var? 1. Buranda ne olması lazım? 1. Sabit sayım eksi 4 ise bu da eksi 4. M artı 2 eşittir 0'dan. M ne geldi hocam? Eksi 2. 2n eksi 7 eşittir 1'den. At 7'yi karşıya 8 2'ye böl. N de buradan 4. K eksi 1 eksi 4'ten K'da ne geldi? Eksi 3. Benden M artı N artı K istemiş. M ile K'yı topla bakalım. Eksi 5 artı 4 daha. Ne gelecek cevabımız güzel kardeşlerim benim? Eksi 1 gelecek. Hocam vallahi anladım birim fonksiyonu. Gel. Bu soruyu da gömelim. Hemen nereye geçeceğiz? Sabit fonksiyona. Pozitif. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu yine birim fonksiyonmuş. Tamam. Dıt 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 verildi. E hocam A artı B eksi C değeri kaçtır diyor. Şimdi burası x artı 2 ise buranın komplesinin ne olmasını isterim ben cancağızım? X artı 2. Peki paydanda ne var? X artı 1. Demek ki üst taraf şöyle bir ifade ki x artı 2 çarpı x artı 1 bölü alt tarafta x artı 1. E teacher, aha da bunlar gidince gördüğün gibi sonuç ne çıktı? X artı 2. Yani f birim fonksiyonu içeriye dışarıya fırlattı. E hocam o zaman üst taraf x artı 2 ile x artı 1'in çarpımı mı? E bir zahmet kardeş. A x kare artı bx artı c ne eşitmiş? X artı 2 çarpı x artı 1. O da x kare artı 3x artı 2. E buradan hocam A1, B3, C ne geldi? 2. Şöyle hafif uzaklaşalım. Yazayım şuraya da A1, B3, C'de ne geldi? 2. Benden F A artı B eksi C istiyormuş. A'mız neydi? 1. B'miz ne? 3. C'miz ne? 2. E bu da ne etti hocam? 4 eksi 2'den 2. Birim fonksiyon olduğu için dışarı ne diye fırlayacağız? İçeridekinin aynısı diye fırlayacağız. Bu kadar birim fonksiyon. Gel. Nereye hocam? Sabit fonksiyona gel. Yeni bir başlıktayız. Ne diyor? Hemen dolduracağız. Tanım kümesindeki bütün elemanları değer kümesinde aynı elemana eşleyen fonksiyona bir sabit fonksiyon denir diyeceğiz. Ne demek hocam bu? Hatırla gel. Fonksiyon ilk günü hatırla. Hatırlıyorum hocam. Bura TK, bura DK'ydı. Burada 1, 2, 3, 4 var. Burada A var diyelim. Adamcağız ne yapıyor? Herkesi A'ya götürüyor. İşte biz bu fonksiyona sabit fonksiyon diyoruz. Sabit fonksiyonlar fx eşittir c şeklinde gösterilir. Unutmayacaksın, aman diyeyim.
Kesin bir noktasına geldik. Ne demiş? Sabit fonksiyonda sabit terimler dışında tüm x'li ifadelerin katsayısı nereye eşitlenecek? Altına Türkçe mealini yazalım. Sıfıra eşitlenir. Hocam bir örnek ver bu kesin birin altındakini hemen veriyorum. Fonksiyonu ne fonksiyon? Sabit. Sabit sayılar dışında bütün x'li ifadeleri nereye eşitleyecektik? Sıfıra. Hocam buradan a artı 1 sıfırdan a ne geldi? Eksi 1. Onu fonksiyonda yerine koy bakalım. Fx x taraf 0 geldi. Ne eşit oldu? Eksi 4'e. O zaman f 2023 de ne eşit olmak zorunda yine cancağızlarım? Eksi 4'e. Neden? Sabit fonksiyon. Hemen gel 34'e ne demiş? Hemen giriyoruz hemen. R'den R'ye tanımlı. Hocam sabit fonksiyon P bir reel sayı 6P F3 faktöriyel 18 ise F5 faktöriyel artı 6P'nin toplamı kaçtır? Ring ring ring. Ne oldu teacher? Yahu F'in içine ne yazarsam yazayım. Sonuç neydi? Sabitti. F3 faktöriyelle F5 faktöriyel birbirine zaten güzel kardeşim. Bak eşit. Çünkü sabit fonksiyon. O zaman ben burada da 5 faktöriyel 6P ile toplamak yerine 3 faktöriyel 6P gibi düşünürsem yine cevabım ne olur güzel kardeşlerim? 18 olur. Neden bunu yapabildim ama dikkat. F'in ne olduğunu biliyorum. Sabit fonksiyon. Yani buradaki değer de A ise buradaki de A. Üst taraf A artı 6P. Finalde istenen de yine ne oldu? A artı 6P oldu diye düşünebiliriz. Geldim bir kesin bile yine. Allah'ım hocam nedir bu ya? Hocam bu notlar bitmiyor ha. Kankacığım fonksiyonlardayız. Matematiğin bel kemiğindeyiz ha. Aman diyeyim. AX artı B bölü CX artı D biçiminde verilen bir fonksiyonun sabit fonksiyon ise x'in katsayılarının oranı y'nin katsayılarına eşitliği sağlanır ve geçerli olur. Ne yazmışım? Sana sesleniyorum. Gençler. Hocam gel bir anlat o zaman. Neymiş? X'in katsayılarının y'nin katsayılarının oranını yapacağız. Gel. Sabit fonksiyon olmak üzere m artı fm nedir diyor. Şimdi öğretmenim bak. X'in katsayıları ne burada? 3 bölü 6 eşit. Sabit sayılar ne? M bölü altta da ne var? M eksi 1. Küçük küçük. Şunları sadeleştirdim. 2m m eksi 1'den m buradan ne geldi? Eksi 1. Bir uzaklaşalım. Yerine yazalım fonksiyona. Bakalım ne olacak? Sabit fonksiyon ne oluyor? Gel bakalım. 3x eksi 1 bölü alt taraf 6x eksi 1 eksi 1 daha eksi 2. Üst taraf 3x eksi 1 bölü alt tarafı da iki parantezine aldın. 3x eksi 1. Hop hop.
Benim sabit fonksiyonumun değeri neymiş hocam hep? 1 bölü 2. Benden ne istiyordu bu çılgın çocuk? M artı f m. M neydi? Eksi 1 artı f eksi 1. Sabit fonksiyon olduğu için nereye gidecek bu da? 1 bölü 2'ye. Eksi 1 artı 1 bölü 2'den cevabımız nur topu gibi hocam. Ne gelecek? Eksi 1 bölü 2 gelecek. Güzel soruydu ha. Hemen gel. Hemen gel. Hocam ben yoruldum bittim. Gel ya. Daha ne çözdük şurada 10 tane soru çözdük diyormuşum da. Biraz fazla çözdük. Çaktırma. Örnek 36'dayız, iyi dinle. A'nın eleman sayısı 4. B'nin eleman sayısı 5 olduğuna göre A'dan B'ye kaç sabit fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi A'yı çizdim. B'yi de çizdim. A dedim, B dedim. Buraya diyeyim ki A, B, C, D. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Şimdi bunların hepsi sabitse kime gidebilirler? 1'e. Bunların hepsi sabitse kime gidebilirler? 2'ye. Bunların hepsi sabitse kime gidebilir? 3'e. Bunların hepsi sabitse kime gidebilir? 4'e. Bunların hepsi sabitse kime gidebilir? 5'e. Yani 5 tane ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Bu kadar basit. Ya ne oldu? Hıçkırık tuttu hocam. Sakin ol ya. 5 tane tanımlayabiliriz. Geldim 37'ye. Eyvah. Combo menü geldi. F sabit. E teacher. G birim fonksiyondur. Hayda. Şimdi F4 eksi 4 ise F eksi 4'ün ne olmasını beklersin? Eksi 4. Neden? Sabit. Peki birim dışarıya ne yapıyordu? Hop içindekini fırlatıyor. Fırlat. 6. Cevabımız ne geldi kankam? 2 geldi. Haydi devam, geçtik 38'e. Yine combo menü F birim E teacher G sabit. Birim fonksiyon neydi? İçi dışı 1. Dışarı çık bakalım. X artı 4. G x eksi 5 ile G3'ün sabitlerse ben buna A desem bu da A olur mu? Olur. Yaz yerine A, A artı 9. Hop hop cennete 4'ü karşıya atarsak x'i buradan ne bulacağız? Nur topu gibi 5 bulacağız. Haydi devam. Geldik 30 konuşamadım hocam. 39'a. Bu videonun 12. günün son sorusundayız. 39'dayız. F sabit fonksiyon olmak üzere fm artı fn toplamın değerini bul demiş. Şimdi cancağızım, bu içeride m artı 2 n eksi 1 yazması senin için bir şey değiştirmez. Bunların sonucu birbirine ne olmak zorunda? Eşit. O zaman sağ tarafta yazanları bir eşitleyelim. M kare artı 2n artı 2 eşittir 1 eksi n kare. Bunu ve bunu karşıya attığımda m kare artı n kare artı 2n artı 1 eşittir ne oldu? 0. Hocam bu m kare, dikkat! Şurası bir tam kare ifade. Yani orası da n artı 1'in parantez karesi 0. Kaçırmanı istemiyorum. Ring ring ring. İki tane çift kuvvetli dereceli Toplam varsa ve sonuç sıfırsa bunlar ayrı ayrı ne olmak zorunda öğretmenim? Sıfır. Aha da bunları sıfıra eşitlersek M0 N'de ne geldi cancağızım? Eksi 1. Peki Fm artı F neye geçmeden önce ben bu bulduğum bir yerine koyayım. F eksi 1 eksi 1 eşit 1 eksi eksi 1'in karesi. E hocam şurası f eksi 2 oldu. Burası da ne oldu? 0. Yani benim buradan anlamam gereken ne? Benim sabit fonksiyonumun cevabı hep ne çıkıyor? 0 çıkıyor. Peki benden f m artı f ne isteniyordu? F0 artı f eksi 1. Bu da 0. Bu da 0'dan cevabımız ne gelecek cancağızlarım? 0 gelecek. Böylelikle sıfırdan TYT son 10 konu kampımızın 12. günüyle fonksiyonlar için seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.